Var, Devam Parti. Neden siz Saadet'te devam etmiyorsunuz, kendi partinizde de ayrıca bir parti kurdunuz? Sebep şu, dediniz ki Saadet milli görüş de değildir. Dediniz ki adil düzen ve ne yaptınız? Ayrıldınız, yeniden bir parti kurdunuz. İddia o ki asıl adil düzen biziz, asıl milli görüş biziz, asıl devam eden biziz. Ne istiyorsunuz? İslami hassasiyetle istiyorsunuz. Milli görüş dairesinde olan adil düzen, yerli milli siyaset istiyorsunuz. Çok güzel. Bundan dolayı Saadet'ten ayrıldınız, kendinize parti kurdunuz. Buraya kadar tamam. Dediniz ki Saadet öyle değil. Hakikaten öyle değil. Diyorsunuz ki Murat Kurum'a kaybettireceğiz. Kime kazandıracaksınız? L G B T'ye. İstanbul'da bütün belediyelerinde, ilçelerinde ve şehrinde L G B T komisyonları kurup L G B T'nin yaygınlaşması için uğraşan, bunu da açık açık ilan eden C H P'ye kazandırmak için. Ama biz hani L G B T ile mücadele edecek, hani pazarlık unsuru oydu. E şimdi sen diyorsun ki bana ben L G B T'yi dünyanın en büyük bir numara derdi sayıyorum ama Murat Kurum'a kaybettirip L G B T'yi savunan Ekrem İmamoğlu'na kazandıracağım. Oldu mu? Sen diyorsun ki ben milli görüşüm, ben milliyetçi muhafazakarım ama Ayasofya'yı açan AK Parti'ye kaybettireceğim. Ayasofya'yı müze yapmak isteyen C H P'ye kazandıracağım. Oldu mu? Sen diyorsun ki ben bu ülkede P K K'yı terör olarak sayıyorum ve e, P K K ile mücadele edeceğim diyorsun ama bunun mücadelesini verecek, bunun zeminini oluşturacak, burada dirayeti ve direnişi gösterecek olan Murat Kurum'a kaybettiriyorsun, P K K'ya alan açan C H P'ye kazandırıyorsun. Oldu mu? Olmadı. Sen diyorsun ki bu ülkede İslami hassasiyetle hareket edeceğim ama hakikaten İslami hassasiyet üzerine kurulmuş bir AK Parti'ye kaybettirip Murat Kurum'a kaybettirip meselesi İslam'la savaşmak olan Ekrem İmamoğlu'na kazandıracaksın. Oldu mu? Olmadı. Şimdi bunun birinci boyutu vebal. İkinci boyutu da siyasi tarih. Çünkü bugün bu pozisyondan ortaya çıkacak sonuç yeniden Refah Partisi'nin siyasi tarihini şekillendirecek. Ne iş yapıyorsun? Neyi temsil ediyorsun? Nerede duruyorsun? İlkeleriniz neler? Hedefleriniz nelerin? Hepsinin cevabı şu. AK Parti'ye kaybettirip Ayasofya'ya düşmanı olan, L G B T savunucusu olan, P K K ile işbirliği yapan, yolsuzluk yapan, bu milleti soyan, İslam düşmanı C H P'ye kazandıran İslami bir partiyiz. Bu altından kalkılabilir bir şey olmayacak. Tarih boyunca da olmayacak. Buradaki şeyi anladığın zaman gerisi çözülüyor.